Usta sanatçılarımızdan Turgay Tanülkü, İzmir Gediz Üniversitesi öğrencilerine oyunculuk dersi vermeye başladı. Turgay Tanülkü zaten sosyal sorumluluk projelerinde o kadar çok yer alan bir sanatçımız ki yine genç öğrencileri de küçükten yetiştirerek kendisi gibi usta sanatçı yapma yolunda ilerliyor. Bakalım hem öğrenciler hem Turgay Tanülkü bize tiyatro üzerine neler söyleyecek.
Aranızda hiç 29 Şubat'ta doğum günü olan var mı? Nasrettin Hoca misali. Nasrettin Hoca bir gün damdan düşmüş, demiş ki, damdan düşen birini çağırın, beni anca o anlar. Benimki de o misal. Arkadaşlar benim doğum günüm 29 Şubat. 29 Şubat'ta 4 yılda bir geliyor biliyorsunuz.
Geçenlerde Bekçioğlu'nda bir haber aldım. Beni karakollardan çağırıyorlarmış. Değil öğle yemeği, akşam yemeği dahi yiyemedim. Ne yapacağımı şaşırdım.
Dur, durduğun yerde oyna. Seyirciye doğru. Evet, böyle oyna. Şu adam da kağıt getirdi, sorguladı var ya, biraz önce yaptığını. Burada söyle şimdi.
Kağıdı getirdi. Burada ismi yazılı olan sen misin dedi. Evet benim dedim. O zaman yarın karakola geleceksin dedi. Anlat bakalım hele. Burayı nasıl yapacağım ya?
Tamam tamam, güzel güzel, anlat bakalım. Ben sorum, anlat bakalım.
Bir şey yapmadım. Ne için çağırıyorlar bilmiyorum. Elim ayağıma karışmıştı. Kimle gezdin? Nerelere gittin? Bir haftayı düşünüyorum. Bir ayı düşünüyorum. Kafamı patlatıyorum. Kimseyle gezmedim. Bir yere gitmedim.
Evet, Gediz Üniversitesi'nde Turgay Tanülkü ile beraberiz. Hocam öncelikle hoş geldiniz İzmir'e, Gediz Üniversitesi'ne.
Merhabalar.
Evet, seyircilerimiz tabii sizi hep ekranlardan yaptığınız başarılı oyunculuklarla tanıyor ama aslında siz sosyal projelerde de ismini çok duyuran sanatçılarımızdansınız.
Evet, yani esas amacım da o.
Gerçi çok mütevazisiniz, bu konuda bir şey <laughs> diyemeyeceğim ama aslında çok fazla projede isminiz hep yer alıyor.
Esas amaç da o. Zaten buradaki genç arkadaşlarımızla da böyle bir teşkilatlanmaya gidiyoruz. Bu sosyal yapılaşma anlamında sadece tiyatro veya sinema güzellikleri, olguları, dramı da anlatan dil bilimi diye düşünüyorum ama bu yaygınlaştırılması gerekiyor. Yani köy kültüründen gelen bir topluluğuz biz. Maalesef dış yapılaşmadan dolayı köy kültürü unutuluyor. Orta oyunları unutuluyor. Yani sokak oyunları unutuluyor. Yani işte Ramazan'da bile ağdak ağdak diye bir şey vardır Ege bölgesinde. Onlar bile kaldırılıp işte artık bunlar gürültü kirliliği haline geldi deyip eleştiriler gelmeye başlıyor.
Evet.
Halbuki özüne döndüğün zaman bir İsmail Dümbüllü'nün yaptığı tiyatro yapılanmasını şimdiki profesyonellerin hiçbiri doğru dürüst yapamıyor. Bu eğitimle de olacaktır ama genel kültürünü yok edersen bir ülkede senin bütün değerlerin de yok olmaya başlar. Benim genel amaçlarım da bu. İşte köyde seyirlik oyunların ortaya çıkartılması, tekrar canlandırılması, üniversite gençliğinin ülkesiyle ilgili doktrinleri iyi toplayıp üretken hale gelmesi. Bu tiyatro tabii ki bu anlamda büyük bir güç. Çünkü tiyatroyu çalışırken, oyunları çalışırken kendi toplumunla veya yurt dışındaki insan kitleleriyle de bağlantılar kuruyorsun.
Evet, iç içe geçiyorsun.
Eşleştirme yapıyorsun. Dolayısıyla bizim genel kültürlerimiz dünyanın her yerine yayılmıştır. Halıcılıktan tut da tatlısına kadar. Ama işte bunlara sahip çıkabilmen için sen özünü yakalaman gerekiyor. Yoksa sen bir şeylerine sahip çıkmazsan başkaları zaten sahip çıkacaktır. Onun da kavgasını yapamazsın. Onun için ilk önce kendi kültürünü yakalayıp diğer kültürlerle bağlantılarını kurman gerekiyor. O nedenle ben işin yani fırınında olmak durumundayım.
Evet. Siz de bu gençlere sanıyorum bu eğitimi vereceksiniz Gediz Üniversitesi'nde bundan sonra.
Evet.
Peki bu genç toplulukla beraber hangi oyunu çalışmayı planlıyorsunuz hocam?
İlk önce hikayeleri sahneye oluşturacağız. Hikayeler derken kendi işte toplumundaki bireyleri tanımaya başlayacağız. Çünkü biz annelerimiz, babalarımızın dışında bir hayat var dışarıda. Bir başka anneler, babalar var. İşte o annelerin, babaların çocuklarını tanıman için kendi eserlerinden başlayan bir yumağı çözmen gerekiyor. O yumak açıldıkça kendini tanımaya başlayacaksın. Sokağınla daha barışık olacaksın. Çünkü kendi dünyamızda annelerimiz, babalarımız ellerinden geldiğince seni doğru eğitir ve doğru yemek yemeyi öğretir. Ama dışarıda senden daha az eğitim alıp daha aç gezen bir insan kitlesi var.
Onunla sen ona göre öteleşmemen lazım, sen de onu öteleştirmemen gerekiyor.
Evet.
Onun için bu tip kültürel alışverişlerin, eğitimlerin yaygınlaşması gerekiyor.
Şimdi de Gediz Üniversitesi öğrencilerinden Cemal'le birlikteyiz. O da Turgay Tanülkü'nün öğrencilerinden biri olacak. Nasıl bir duygu Turgay Tanülkü ile aynı sahnede onun eğitmenliği altında öğrencisi olarak çalışmak?
İlk başta Emre arkadaşım sağ olsun Turgay Hoca'yı bize ayarladı. Yani bana dedi Turgay Tanülkü ile çalışacağız. Yani heyecanlandım dedim. Hani benim televizyonlarda, sinemada izlediğim kişi benim hocam olacak. Gelince de ilk başta konuşamadım zaten karşısında. Bir heyecanlandık. Sonra abi kardeş ilişkimiz oldu.
Evet, tabii. Evet Emre'cim, sen neler hissediyorsun Turgay Hoca'nla birlikte çalışacaksın?
Cemal arkadaşımızın söylediği gibi
Sen de çok heyecanlısın. <laughs>
heyecanlıyım. Yani senelerdir Turgay Hocam'ı televizyonlardan izledik ve bir anda çıktı karşımıza. O da bize onun yaşadığı eğitimleri vermeye geldi buraya. Tabii bunun için heyecanlıyız.
Tabii şimdi, evet.
Ayrıyeten okulların ismi eğitim ve öğretim kurumları diye geçiyor. Fakat bu dönemde sadece öğretim yapılıyor bize. Bunun yanında eğitim yapılmıyor. Yani bizim demek istediğimiz, okullar sadece öğretim kurumu değil, biz sadece matematik, fen öğrenmek istemiyoruz. Bunun yanında böyle tiyatroyla, bunun gibi etkinliklerle kendimizi geliştirmek, özgüvenimizi geliştirmek istiyoruz.
Evet Kübra, sen neler düşünüyorsun? Turgay Hoca ile yine aynı sahneyi paylaşacaksın. Onun öğrencilerinden biri olacaksın.
İlk önce Turgay Hoca'ya teşekkür ediyorum bizi böyle bir organizasyonla buluşturduğu için. Arkadaşlarım ve biz ilk başta tabii çok şaşırdık. Böyle bir ustadan eğitim almak farklı bir duygu. Sonuç olarak hepimiz sıfırdan eğitim alacağız. Tabii bayağı bir mutluluk içerisindeyiz. Öncelikle sıfırdan başlamak ve hani her şeyi en ince ayrıntısına kadar ustadan almak farklı bir olay.
Kesinlikle. Yani evet Sabri, sen neler söyleyeceksin bize? Hep aynı soruyu soruyorum. Başa almayayım. Direkt anlat sen.
O zaman ben farklı şeyler anlatayım. <laughs>
Evet, Turgay Hoca'nın bilinmeyen yönlerini anlat bize Sabri.
Yok, estağfurullah, öyle bir yönleri yok da.
Yok, şaka yapıyoruz.
Turgay hocamız gerçekten çok iyi bir hoca. Hani öğrencilik hayatında insanların sadece okul işi değil de sosyal aktivitelerde bulunması gerekli. Yani bence. Turgay Hoca da bunun için bize çok artı bir şey getirdi. Tiyatro olsun, kişilik kazandırma olsun. Yani çok artı şeyleri var.
Bu arada böyle niye bir kaçtım benden anlamadım ama dur bir yaklaşayım. Peki neler değişti hayatında Turgay Hoca ile çalışmaya başladığından beri? Böyle özgüveninde bir artış, işte duruşun.
Değişti mi?
Özgüvende tabii gelişme oluyor. Sonuçta sahneye çıkıyorsun, karşında büyük bir seyirci kitlesi oluyor. Tabii daha o kitleyi yakalamadık ama oyundan sonra <laughs> yakalayacağız inşallah.
Geçen haftalarda İzmir Halkapınar Kapalı Spor Salonu bir tarihe daha tanık oldu. Anadolu